Mercimeklerimin üzerine su ilave ettim ve onun üzerine birkaç yemek kaşığı sirke ilave ettim. Mercimeklerin içerisindeki o çorbanın üzerinde oluşturan köpük böyle biraz birkaç saat bekletildiği zaman çorbanın üzerinde hem köpüklenme olmuyor hem de şişkin, şişkinlik, hazımsızlık yapmamış oluyor. Mercimeklerimizi suya ıslamıştık. Onları güzelce yıkadık. Yıkadıktan sonra tenceremizi ocağın üzerine alıyoruz. Tenceremizin içerisine yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ ya da zeytinyağı ilave ediyoruz. Bir taraftan da sıcak su koydum. Mercimeklerimizi güzelce yağda kavurduktan sonra üzerine sıcak su ilave edeceğiz. Evet, yağımız kızarmaya başladı. Üzerine mercimeğimizi ilave edip güzelce yağda kavuruyoruz. Yaklaşık bir beş dakika böyle yağın içerisinde kavurduktan sonra üzerine sıcak su ilave edeceğiz. Güzelce kavurduğumuz mercimeklerimizin rengi de zaten hafiften böyle turuncudan sarı olmaya başladı kavurdukça. Şimdi üzerine sıcak su ilave edeceğiz. Suyu ilave ederken ilk önce üzerini kapattıktan sonra iki üç parmak geçecek şekilde suyla dolduracağız. Daha sonra kıvamını ayarlamaya çalıştıkça, yani koyu kıvamını seviyorsanız biraz öylece bırakabilirsiniz. Eğer biraz daha kıvamını daha sulu, daha çok koyu kıvamı sevmiyorsanız sürekli üzerine sıcak su ilavesi yaparak kaynamaya devam edebilirsiniz. Şimdi bunu böyle kaynamaya bırakıyoruz.
Çorbamız gördüğünüz üzere güzelce pişmiş. Şimdi blenderdan çekeceğiz. Eğer evinde blender olmayan kişiler varsa onlar direkt düdüklü tencerede de pişirebilirler. Düdüklü tencerede de gayet güzel parçalanıyor. Ya da bu ince süzgeç yardımıyla çorbalarını süzebilirler. Evet, çorbamızı blenderdan çektik. Gayet pürüzsüz oldu. Bu mercimek çorbasının bir püf noktasından birisi de üzerinde oluşan köpüğü mutlaka alın. Çorbanın lezzetini biraz da olsa o köpükleşme çorbanın tadını alıyor. Bundan dolayı eğer o üzerindeki köp oluşan köpüğünü eğer üzerinden alırsanız daha lezzetli bir çorbanız olacaktır. Evet, çorbamız hazır. Kıvamı bu şekilde. Dediğim gibi daha koyu kıvamlı bir çorba seviyorsanız suyunu biraz daha az koyabilirsiniz. İsteğe göre üzerine sıvı yağın içerisine birazcık pul biber renk vermesi açısından biraz tavada kızdırıp servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.